Merhabalar sevgili izleyiciler, bendeniz gazeteci Necmi İnce ile Bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz efendim. Her zaman olduğu gibi programımıza başlamadan önce Necmi İnce YouTube kanalımıza beğeni, paylaşım ve abone olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, bugün farklı bir konuyu gündeme getireceğiz. Aslında hayatımızın her alanında var. Gençler ve uyuşturucu ile madde bağımlılığını konuşacağız. Evet, madde bağımlılığı artık her geçen gün maalesef yaş limiti aşağı doğru inmekte. Artık ilkokulda madde bağımlıları, gençleri, evlatlarımızı görüyoruz. Bu konuya değineceğiz. Yani hayatımızın her alanında, evet, her ailede bir genç kardeşimiz var. Özellikle bu pandemi sürecinde gençlerimiz artık böyle bir farklılık olsun, şunu deneyeyim, bunu deneyeyim, şunu yapayım. Tabii ki burada işte X kuşağı, Z kuşağı derken yani sosyal mecra alanlarında herkes ben şunu yaptım, sen bunu yaptım, hadi bunu yapalım diye bazen özenti tarzında başlayıp tabii ki uyuşturucu madde bağımlısı olan gençlerimiz oluyor. Geleceğimizin teminatı gençlerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Tabii ki burada devletimize çok büyük sorumluluklar düşüyor. Bu maddelerin satışı ile ilgili ve bunların durdurulması ile ilgili hem yurt dışı bağlantıları hem yurt içi bağlantıları ile ilgili önemli adımların atılması gerekiyor. Ki bununla ilgili de zaten on dokuz yıllık AK Parti iktidarında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bizatihi uyuşturucu ile ilgili yaptığı e, satıcıları ile ilgili gerekiyorsa ayaklarını kırın açıklamaları da kamuoyunda takdir edilmişti. Bunu da aktarmamızda fayda var. Evet, Türkiye genelinde artık yani hakikaten her ilde neredeyse bu haberler gündemden düşmüyor. Neden düşmüyor? Tabii ki bu işin bir ticari boyutu var, bir de zevk için. Maalesef zevk ama hayatınızı karart, nasıl bir zevkse yani gençlerimiz bunun farkında değil. Kendi o işte kullandıkları artık hangi uyuşturucu maddeyi kullanıyorsa kendi ruh halinde bir hayat çiziyorlar ve dünya yokmuş gibi yaşıyorlar, yaşamaya çalışıyorlar. Halbuki hayat devam ediyor, dünya dönüyor ama onlar farkında değil. Evet, şu anda dünyada en çok kullanılan ve Türkiye'de de en çok kullanılan madde bağımlıları arasında işte esrar, eroin, kokain, amfetamin, işte morfin, bonzai gibi, ekstazi gibi uyuşturucu e, maddeler kullanılıyor. Özellikle sentetik e, madde bağımlıları çok revaçta, hem ucuz olması hem de daha rahat kullanım noktasında da bunları gençlerimiz kullanabiliyor. Evet, bu gençler bunlarla ilgili e, kullanıyorsa aileler, tabii ki burada en önemli yine üstlerine düşen görev anne babalara görev düşüyor. Anne babalar evlatlarına sahip çıkacak. Benim evladım yapmaz, aman Necmi Bey ya işte bizim biliyoruz filan demeyin. Sakın sakın demeyin. Tabi bunların belirtileri var. Bu madde bağımlılığı ile ilgili artık evladınız bu maddeleri kullanıyorsa bazı hem fizyolojik hem de etrafla ilgili yani aile içerisinde bazı belirtiler gösteriyor. Mesela bu madde bağımlılığını alan genç kardeşlerimizde işte e, duygularında ani değişiklik, ani sinirlenme, işte bağırma, çağırma gibi, efendime söyleyeyim işte okula gidip gitmeme, işte normal işte kitap okuma alışkanlığı veya sporla ilgili tüm aktiviteleri bırakması ve en önemlileri para isteme sıklığının artması. Tabii ki anne babalar çocuklarına para verecek, harçlık verecekler ama bu harçlık işte ya baba bugün para aldım ama akşam da bana bir elli lira yüz lira versene. İşte bu elli lira yüz liralar maalesef bu madde bağımlılığı noktasında sentetik maddelere gidiyor. Ve bununla ilgili de evden eşyaların çalınması veya kaybolması. Evde eşyalar kayboluyorsa bilin ki evladınız bu eşyaları alıyor, satıyor ve bununla ilgili gidiyor o sentetik uyuşturucuyu alıyor. Evet, istenmeyen olaylar ama bunlar belirtileri sevgili izleyiciler. Yine e, sentetik uyuşturucular tabii ki e, insan hayatında çok büyük zararları var ama tabii bunun farkında değiliz. Yani bunlar biyolojik anlamda analizlerden, testlerden geçtiği zaman farkına varılıyor ve bununla ilgili de sevgili izleyiciler, gençler işte dedik ki ilkokul yaşına kadar düştü. Kendi odalarında bu işte pandeminin de yarattığı, oluşturduğu ortamlardan dolayı herkes bir odaya çekilmiş. Evde de öyleyiz. Zaten karantinada öyle yapmadık mı? Kimin ne yaptığını bilmiyoruz ve e, genç kardeşlerimiz de maalesef işte anne babalar kontrol etmezse evlerde ne yaptıkları ile ilgili tam arkadaşlarıyla görüşebilir. Burada sıkıntı yok. Ama odasında mesela sizin evladınız uyuşturucu madde kullanıyor mu? Kullanmıyor mu? Bunun belirtileri odasında ne olabilir? Diyenleriniz vardır. Hemen bunlarla ilgili de birkaç bilgi verelim. Özellikle alüminyum folyo, işte kesilmiş pet şişeleri, cam fanuslar, işte parfüm şişeleri, efendime söyleyeyim, e, sigara sarma kağıdı, enjektör. Bunlar varsa bilin ki bunlardan bazılarının oluşması gerekiyor. Evladınız uyuşturucu madde kullanıyordur. Ki bununla ilgili yine sentetik uyuşturucularla ilgili kullananlar, işte o sentetik uyuşturucuyu işte bir şişenin içine sokup oradan dumanıyla e, kafayı bulmaya çalışanlar, halk tabiriyle söylüyorum. Ve o havayı çektikten sonra da işte e, başta içindeki o uyarıcı maddeler işte yirmi dört saat o kişi e, uykusuz geçirebiliyor. Yeme içme ihtiyacı çok olmuyor. E, tabii ki bu maddeyi aldıktan sonra da alırken de yine ellerinde şu parmak uçlarında sevgili izleyiciler özellikle bu derilerinde yanmalardan dolayı izler kalıyor. Yani parmak izleri siliniyor uyuşturucu kullan. Bu dediğim sentetik uyuşturucuları kullananlar için söylüyorum.
Bir daha söylüyorum. Bu parmak uçlarındaki efendime söyleyeyim e, tüm deriler soyuluyor ve e, artık bununla ilgili de sonrasında parmak izleri e, olmuyor. Yakıldıktan o tuttukları için şişeleri ve çakmakla yaktıkları için sevgili izleyiciler, bu da bir belirti. Evet, bu belirti o kadar çok şey ki yani bununla ilgili artık bu gençlerimiz yani ilerleyen yaşlarda madde bağımlısı oluyor. Sonrası işin ticari boyutuna geçiyorlar. İşte bu sentetik uyuşturucu maddelerle ilgili e, piyasada çok ucuz olduğu için rahat e, gençler alıyor. Sonrasında işin para olmadığı zaman da abi ben bu işin ticaretini yapayım. Maalesef ve maalesef emniyet güçlerimiz bununla ilgili çok can siperhane çalışıyorlar. Buradan İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, tüm emniyet teşkilatımıza, polisimize, jandarmamıza buradan sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz ama diğer anlamda da burada işin ticari boyutunda, hani dedik ya yurt dışı pazarı var, bir de Türkiye pazarı var ve bu alanda da gençler bunu işte elli liraya alıp işte bir gramını yüz liraya, yüz elli liraya, iki yüz liraya satıyorlar ve bunu aldıkları kişiler de o da kendi etrafında bir silsile oluşuyor ve bu noktada da hakikaten hem zehir tacirleri alanları genişlemiş oluyor hem de bu kapsamda birçok gencimiz daha zehirleniyor sevgili izleyiciler. Bakın, Türkiye'de geçtiğimiz günlerde yapılan bir araştırmaya göre bazı uyuşturucu maddelerde hangi iller birinci sırada, onlarla ilgili bilgi vereceğim size sevgili izleyiciler. Mesela Erevin'de Konya birinci sırada. Hakikaten şaşılacak bir durum. Yani muhafazakar bir il olduğu için söylüyoruz bunu ki Ankara, Adana ve Mersin takip ediyor. İlk dört sırada. Esrar yakalamada bu anlamda birinci sırada İzmir, Adana, Diyarbakır, Gaziantep ve Bursa. Evet, esrar içme olaylarında maalesef Bursa ilk beşin içerisinde var. Yani bununla ilgili de yani işin ciddiyetini söylüyoruz sevgili izleyiciler. Yani bununla ilgili tabii işin ticaretini yapanlar Türk Ceza Kanunu'na göre en ağır müeyyidelerle cezalandırılıyor. İşte on iki yıldan başlıyor sevgili izleyiciler. Bu uyuşturucu maddenin satışı ile ilgili e, bu ticari faaliyete giren kişilerle ilgili ki e, ucu açık tabii ki bununla ilgili katlanarak ceza alanlar var. Ben bırakamıyorum işte bu illete alıştım diyenler, işte bununla ilgili de amatemler kuruldu biliyorsunuz. Amatemler altı ay ile bir yıl içerisinde bu madde bağımlılığı kapsamında gençlerimizi tedavi etmek için cansiperhane çalışıyorlar. Tabii ki sağlık çalışanlarımıza, hekimlere, hocamıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Bu pandemi sürecinde cansiperhane onlar da gece gündüz demeden bizler için çalıştılar ki aşılanma sürecinde de hali hazırda hala koşturuyorlar. Tabii ki pandemi kovid on dokuz devam ediyor. Mutasyon artık kovid on dokuz geçirdi. Farklı bir virüsle karşı karşıya kalacağız. Sonumuz ne olacak bilmiyoruz ama çalışanlarımıza çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler. Evet, Gençlerle ilgili uyuşturucu ile alakalı madde bağımlılığı ile ilgili bunlara değindik. Tabii ki anne babalar bu konuda çok hassas olmaları gerekiyor. Biz bu konuda duyarlılık kapsamında bu konuyu gündeme getirdik. Yine çok yakın bir arkadaşımız Toplumsal Uyuşturucu ile Mücadele Federasyonu Bursa Osman Gazi İlçe Başkanlığı'na Seyfullah Şenol kardeşimiz getirildi. Buradan da ona da yeni görevinde hayırlı uğurlu olsun dileyelim. Evet, evlatlarımıza sahip çıkalım. Arkadaşlarına dikkat edelim. Hani bir atasözü var. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Kontrol edin efendim. Araştırın. Bakın benim oğlum yapmaz, benim kızım yapmaz demeyin. Maalesef bu illete düşen gençlerimiz her şeyi yapabilecek konuma geliyorlar. Allah muhafaza, işte bundan önce haberlerde de gördük. Yani bu maddeleri kullanıp intihar edenler, yolda işte arabaya çarpanlar, efendime söyleyeyim yoldan kendini atanlar gibi gibi işte çatıdan kendini atan gençlerimizi gördük. Yarın çok geç olabilir bizden söylemesi. Efendim bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle, görüşmek ümidiyle diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık efendim.